Peru'nun ücra And Dağları'nda beş bin yüz metrenin üzerinde dünyanın en yüksek kalıcı yerleşim yeri olan La Rinconada'yı hayal edin. Burası sadece altın peşinde koşmak için var olan genişleyen kaotik bir sınır kasabasıdır. Burası devlet tarafından neredeyse tamamen unutulmuş bir yer. Çünkü içme suyu veya kanalizasyon gibi temel altyapı sistemleri bulunmuyor ve polis varlığı neredeyse yok denecek kadar az olduğundan tam bir kanunsuzluk hakim. Buradaki yaşamın en şok edici ve acımasız yönü ise kaçorreo olarak bilinen arkaik maden ödeme sistemi. Madenciler tehlikeli ve buzlu tünellerde otuz gün boyunca sıfır garantili ücretle yorulmaksızın çalışmak zorunda. Onların o ayki tüm maaşı otuz birinci gündeki tek bir umutsuz kumara bağlı. otuz birinci gün her madencinin sırtında tek bir çuval cevher çıkarmasına izin veriliyor. O çuvalın içindekiler ise tam bir piyango. Belki küçük bir altın serveti barındırıyor ya da tamamen değersiz kayalarla dolu olabiliyor. Bu durum bir ay boyunca sürdürdükleri o tehlikeli emeğin karşılığının kelimenin tam anlamıyla hiç olması anlamına geliyor. Burası bulutların üzerindeki ölümcül bir piyangodur. Daha fazla inanılmaz gerçek için takip edin.